Oha, ev yanıyor. Oğlum ev yanıyor lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber uzun zamandan beri yapmadığımız en iyi ve en efsane anlar videosu izleyeceğiz. Bu videoda arkadaşlar bug'lar var. İnanılmaz 200 IQ vuruşlar var. Neredeyse hile gibi diyebileceğiniz efsane zıp zıplar, yeni mekanikler, yeni sezonla ilgili şeyler bulmuşlar. Hepsini göstereceğim. Ama öncesinde sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Yeni sezonda savaş bileti alırken ve mağazadan bir şeyler alırken Samet Parlak koduyla bana destek olabilirsiniz. Yani gençler, yapmanız gereken Dokçoy.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari.
Evet arkadaşlar, ilk klibimizi izliyoruz. Bakın şimdi köpek balığı geldi biliyorsunuz. Ve köpek balığıyla adam tsunami'nin içine giriyor ve no scope gidiyor. 240 headshot. Helal lan, güzel vurmuş. Arkadaşlar bu videoyu beğenip kanalıma abone olan herkes bu şekilde 240 no scope atsın inşallah diyorum ve bu videoya beğeni rekoru geliyor. <laughs> Hadi bakalım. Evet, bir de arkadaşlar şu an yeni sezonda tactical gördüğünüz gibi bazen inanılmaz az vuruyor. <laughs> Ve köpek balığı geldi. <laughs> Köpek balığı çok fazla atlıyor. Bunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Köpek balığı siz loot yaparken birden üstünüze atlayabilir. Dikkatli olun. Korkmayın yani. Ama köpek balığını bu şekilde kullanması inanılmaz zevkli. Oyuna girip kullanın yani, hala kullanmadıysanız söyleyeyim. Abi burada ne oluyor ya? Köpek balığı mor olmuş, sinirlenmiş. Evet. Yeni arkadaşlar gelen av tüfeği ve mor hali efsane ya. Çok hoşuma gidiyor benim av tüfeği arkadaşlar. Çok iyi. Sonra bomba atarın zıplatan versiyonu gelmiş. Bak bak bak, yeni silah. Pıçu! Arkadaşlar yeni pompalı bence çok güzel. Neden biliyor musunuz?
For the TikTok.
Yeni geldiği için şu an alışamadık. Fakat alıştığınız zaman onun o kafadan headshot'ını vuruşu alıştığınız zaman efsane bir şey.
I'm getting this right now for the TikTok. First shot of season 3 for the TikTok.
Efsane. Evet abi, ne yapıyor? Oha, ne yaptı lan bu? Oy!
Double fin!
İnanılmaz vuruş, gördünüz mü? Oğlum 2-3 kere zıpladı, yok etti. Efsane. Evet, köpek balığı bak şimdi saldıracak kesin. Hop! O ne lan? Baka bak abi. Bu ne? Abi köpek balığı sıkıştı. Anla ki. <laughs> Arkadaşlar bakın bu şekilde en iyi anlar videoları sizlerle beraber izleyebiliriz. Tabii ki bu sizlerin isteğine bağlı.
Can you bring him like further away?
Güzel beğeni, güzel yorum gelirse çekeceğim. Evet, efsane vuruş mu geliyor? Geldi. Geldi. Ben açıkçası bu videoları seviyorum. Eskiden daha fazla çekiyordum. Son zamanlarda neredeyse hiç çekmemeye başladım. Hatta belki 2 aydır çekmiyoruz yani. İzleme videoları bu şekilde çok az yapıyorum. Fakat güzel işte, dediğim gibi beğeni ve yorum gelirse devamını çekerim arkadaşlar. Sizlere bağlı. Bekliyorum yorumlarınızı. Evet, bakalım burada ne oluyor? Abi köpek balığını zıplatmaya çalışıyor. Oha! Oha! <laughs> Abi bu köpek balığı çok eğlenceli oldu ya. İyi ki gelmiş.
Vallahi iyi ki gelmiş. Aha bir de arkadaşlar böyle tsunami oluyor bazı yerlerde, böyle buraya girdiğiniz zaman eskiden şey vardı. Gayzer vardı, gayzer. Eskiler bilir. O gayzer sizi gökyüzüne çıkartıyordu. Şimdi de bu aynı şekilde gökyüzüne çıkartıyor size. Sonra planör açıp uçabiliyorsunuz. Aga köpek balığına dikkat dikkat dikkat. Köpek balıkları tehlikeli. Bir de arkadaşlar sizce ilerleyen zamanlarda köpek balıklarından başka bir Yunus falan da gelir mi? Bence gelse güzel olur ya. Bir köpek balığı bir de Yunus olsa, Yunus da insanları sever yani, böyle o ısırmasa bizi. Köpek balığı ısırıyor mu? Yunus ısırmasın abi. <laughs> Baksana abi nasıl içinden geçiyor. Sonra arkadaşlar mesela mavi balık var, bir tane de <laughs> kırmızı balık var. Yeni balıklar da gelebilir. Bence güzel olur. Sonra balıktan başka yani midye falan gelebilir. Bu tarz şeyler bence ileride gelecek bak. Bak bak yeni silah arkadaşlar, bu nadir. Efsanevi pump. Bakalım şu an ne yapacak? Aha. Bak kendini mi zıplattı? O adamı zıplattı. Oo, adamı zıplattı. Oho, efsane vurmuş ha. Bir de arkadaşlar o erkek kostüm var ya, o çok hoşuma gitti benim ya. Siz beğendiniz mi bilmiyorum ama. Eğer beğendiyseniz dakikasını yazın, beğendim yazın yoruma. <laughs> Aga be, böyle de ölmezsin be. <laughs> Ben onu çok beğendim. Kız olan orta ama erkek olanı çok beğendim. Abi yanıyor ha. Oha ev yanıyor. Oğlum ev yanıyor lan. Aynı gerçekçi yapmış Epic Games. Ben bunu ilk defa gördüm. Yeni sezonda mı çıktı bu? Ev yanıyor artık. Oha! Artık evler yanıyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Oha! Yandı. Oha çok gerçekçi. Çok gerçekçi. Arkadaşlar. Dur abi. Bak bunu bilmiyordum. Kimsenin bilmediği gizli özellikler yapabiliriz bu videonun başlığını arkadaşlar. Uy. Kimsenin bilmediği gizli özellikler. Oha o ne lan? Kollara bak. <laughs> O ne oğlum, baka bak ya. Bir de bu kostüm ne abi? Eski fedailer gibi. Aha. Legendary av tüfeği. Kaç vuruyor abi? Abi muz bir tane tuttur kardeşim ya. Hop 100 vuruyormuş abi. Gövdeye 100 vuruyor. Kafaya da tek atar büyük ihtimalle. Sniper savaşları, av tüfeği savaşları. <laughs> Evet bakalım ne oluyor. Ne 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 ne. Hop aldı beni. Güzel aldı da kanka 100 tane sıktın yani, onu dedem de alır. Evet bakalım şimdi ne yapacak.
AR ile tarıyor. Roket geliyor. What? What? Oha! Gördünüz mü? Roket mi uçurdu bunu, anlamadım. Rokete mi bastı orada? Evet, yeni arkadaşlar, yeni vantuza aşığım. İyi ki varsın yeni vantuz. Bu arada köpek balığını bu şekilde yakalıyorsunuz. Oltaya atıyorsunuz. Oltayı ısırıyor arkadaşlar. Şimdi bak uzağa doğru attı. Hop tamam, köpek balığı. Oğlum köpek balığı oltaya gelmedi. Sana saldıracak. Aa! Yok lan, oltayı aldı. Uf. <laughs> Ne oldu abi, baka bak. <laughs> Abi ben de gidecek sandım oradan ya. Yüzecek gidecek sandım. <laughs> Abi kafayı kırdı. Kafayı kırdı. Yeni sezonda bilinmeyenler. İlk defa görüyorum böyle bir şeyleri ya. O kadar evin içine kadar giriyor mu abi köpek balığı? Harbiden ilk defa görüyorum arkadaşlar. Uy, adam bak helal olsun, güzel olmuş. Evet, AOK. Bakalım ne yapacak abi. Bu ne abi? Burada bir oltaya salmış. Köpek balığını tutmaya çalışıyor. Evet. Hadi oğlum. Abi baka bak ya. Abi baka bak. İnanılmaz.
Eat it. Get it, good boy.
Arkadaşlar daha yeni eklendiği için oyuna bu tarz bug'ların olması normal yani. Epic Games düzeltecektir. Bak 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 bak. Ölecek. <laughs> Abi bug mı oldu bıraktım bilmiyorum. Belki de bırakmıştır eliyle. Evet. AUG nerf yemiş galiba arkadaşlar. Bir de bu çakçak çok OP ya. İstediğin kadar içebiliyorsun arkadaşlar. Sınırsız. İçiyorsun, belli bir süresi var. Sonra tekrar içebiliyorsun. Aha. <laughs> Aha köpek balığı. <laughs> Abi efsane değil mi ya? Aha köpek balığı ne yapacaksın? Aha köpek balığından loot da çıkıyor arkadaşlar. Güzel loot, onu söyleyeyim. Lan. Aa, abi bunu niye ısırmıyor? Köpek balığı herkesi ısırıyor. Bunu niye ısırmıyor? <laughs> Aha kazmayla canı azalmıyor. Köpek balığı bug'a girmiş abi. Aa bununla canı azalıyor. Bakalım. Abi köpek balığına bak, hiçbir şey yapmadı. İki tane silah çıktı içinden. Yuh. Evet, arkadaşını kaldırmaya çalışıyor. Oo, köpek balığı geldi. <laughs> Abi ya. Efsane değil mi arkadaşlar ya? Uf. Öldü. <laughs> Aga, yok böyle bir şey ya. <laughs> Çok iyi oldu ya. Efsane içerikler çıkacak bize var ya.
<laughs> Abi köpek balığı beni de böyle ısırdı ama hiç ölmemiştim ya. Komedi. Bak kokusunu alıyor. He, köpek balığında galiba gerçek hayatta gençler köpek balığı böyle kan kokusu falan alıyor galiba. Bak bak bak. <laughs> Canın az olduğu zaman galiba kokusunu alıyor. <laughs> No speed insurance yazıyor duvarda. Yani tehlikeli işte arkadaşlar. Yani köpek balığı gelmiş, daha ne olacak? Aha adam var. SMG ile tarıyor. Baya güzel tarıyor. Heyecanlandı. Aha aldı. 4 canı var. Köpek balığı mı gelecek yine? Abi buraya da gelmesin köpek balığı. Geliyor galiba. Bak aa, yanıyor yanıyor. Kendin yanacaksın, kendin yanacaksın. Artık kendin yanıyorsun. <laughs> Aga be. Ay, yeni özellik arkadaşlar. Yani ateşin üstünde durursan yanarsın yani. Gerçek hayatta bu böyle de. Fortnite'da bu yoktu. Yeni özellik güzel olmuş yani. Yanında durman lazım. Küçük bir detay ama ince güzel bir detay bence. Aga ne oldu oğlum sana? Nasıl düştün? Evet bakalım, yeni pump var bunda da. Oha! Oha! Baka bak yine ölecek şimdi. Aga be. Köpek balığı geliyor. Öleceksin öleceksin. Aha. Vallahi bak kokusunu alıyor. Kan kokusunu alıyor. Hop hop. <laughs> Oh my god ya, inanılmaz. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ben izlerken çok eğlendim. Dediğim gibi bu kanalda böyle efsane videolar var. Eğer arkadaşlar bu tarz eğlenceli videoları izlememi daha fazla isterseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyorum. Cansınız, iyi ki varsınız. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.